Evet değerli arkadaşlar, bugün MSÜ sınavı yapıldı. Sınava giren tüm dostlarıma hadi geçmiş olsun diyorum. Ve bugün size arkadaşlar sınavda çıkan 5 tane tarih sorusunun çözümünü yapıyorum. Tabii ki sorularda arkadaşlar telif hakkından dolayı ufak değişiklikler yaptık. Aslında sorular birebir aynı ama hani bazı oynamalar yaptık. 5 tane soru üniversite sınavına hazırlanan değerli dostlarım ve kpss sınavına hazırlanan değerli dostlarım bu soruları da çok dikkatli dinlesinler ve bu soruları da çok dikkatli çözsünler arkadaşlar. Çünkü sorular aynı paralelde gelecek diyorum. Ve hemen soruların çözümüne başlıyorum. Birinci sorumuz gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, klasik bir ilk Türk devletleri sorusudur. Her testte, her denemede görebileceğimiz tarzda bir sorudur. Ve her sınavda biliyorsunuz ilk Türk devletleri ya da İslam öncesi Türk devletleri ile ilgili bir soru çıkıyor. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Türk toplulukları ve destanları hakkında yapılan eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Yani bize bir destan, devlet ya da topluluk eşleştirmesi sorulmuş. Oğuz Kağan destanı arkadaşlar kime aitti? Asya Hun Devleti'ne aitti. Saltuk Burhan destanı kime aitti? Karahanlılara aitti. Şu destanı İskitlere ait. Ergenekon destanı ise Göktürklere aitti. Uygurlara ait olan Türeyiş destanı ve arkadaşlar bir de Göç destanı var idi. Cevabımız ilk sorumuzda D şıkkı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında çok da zor bir soru değil. Peki ön lisans veya ortaöğretim ya da lisans KPSS'de nasıl soru sorabilir destanla ilgili? Biraz içerik verip bu hangi destandır diyebilir ÖSYM arkadaşlar. O yüzden lütfen şu destanların içeriğine şöyle kısa kısa bakın diyorum. Evet, ikinci sorumuz Türk İslam tarihi sorusu. Anadolu Selçukluların kuruluşu ile ilgili bir soru arkadaşlar. Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından fethedilen ve Türkiye Selçuk Devleti'ne başkentlik yapan şehir hangisidir? Arkadaşlar Kutalmışoğlu Süleyman Şah 1075 yılında geliyor Anadolu'da ve İznik'i fethediyor. İznik Bizans'tan alınıyor ve bu şehir Türkiye Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan ilk şehirdir. Anadolu Selçuklara iki tane şehir başkentlik yaptı. Birincisi İznik ki bu sorumuzun cevabı arkadaşlar. Diğeri ise Konya. Hemen şunu eklemek istiyorum. Konya'ya başkentin İznik'ten taşınma sebebi Haçlı seferleri olacak. Bunu da özellikle ön lisans, ortaöğretim veyahut lisans KPSS'ye hazırlanan değerli dostlarım bir yerlere yazsınlar, pardon, bize fethetsinler diyoruz. Evet, cevabımız burada İznik arkadaşlar.
Evet, üçüncü sorumuz bir Osmanlı tarihi sorusu ve direkt bilgi sorusu. Unutmayın arkadaşlar, ÖSYM 2. Mahmud'u, 3. Selim'i, Tanzimat dönemini, 2. Abdülhamit dönemini çok ama çok sever ki direkt 2. Mahmut dönemi siyasi gelişmelerden biri değildir diyor soru bize. 2. Mahmut arkadaşlar 1807 yılında tahta çıkar ve 1839 yılında vefat eder. Dolayısıyla onun dönemi 1807-1839 arasıdır. Bükreş Antlaşması burada kafanızı karıştırmış olabilir ama burada arkadaşlar bir Osmanlı-Rus Savaşı var. Akabinde yapılan Bükreş Antlaşması var 2. Mahmut döneminde. Yunan isyanı keza yine 2. Mahmut döneminde. Mehmet Ali Paşa'nın isyan etmesi yine. Fransa'nın gelip Cezayir işgali de yine arkadaşlar 2. Mahmut döneminde. Kırım Savaşı ise 1853-1856 yıllar arasında Abdülmecit döneminde, daha doğrusu Tanzimat döneminde yaşanmıştır. 2. Mahmut'tan sonraki dönemde. Cevabımız burada arkadaşlar A şıkkı. Tekrar söylüyorum. KPSS'ye hazırlanan, TYT'ye hazırlanan, AYT'ye hazırlanan bütün arkadaşlarım 2. Mahmud'u ÖSYM çok sever. Tanzimat dönemini çok sever. 3. Selim dönemini çok sever ve 2. Abdülhamit dönemini çok sever. Gelelim arkadaşlar yine bir Osmanlı tarihi sorusu. Tanzimat döneminde veyahut Osmanlı'nın son döneminde yeni eğitim kurumlarının açılmasıyla beraber yeni eğitim kurumlarıyla geleneksel eğitim kurumları aynı anda görev yapmıştır ve bu özellikle eğitim konusunda bir ikiliğe sebep olmuştur diyor soru bize. Peki bu ikilik hangisiyle sona erdirilmiştir? Arkadaşlar bakın, eğitim konusunda Cumhuriyet döneminde ikilikleri sona erdiren gelişme Tevhid-i Tedrisat Kanunu'dur. Yani eğitim öğretimin birleştirilmesi hakkında kanundur arkadaşlar. Lütfen Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na da özel dikkat edelim. Dolayısıyla buradaki sorumuzun cevabı da D şıkkıdır. Hatta arkadaşlar dün yayınladığımız videoda yeni Türk harfleri ile ilgili, üniversite reformu ile ilgili sorularımız da vardı. Yeni Türk harfleri arkadaşlar çağdaşlaşma, okuma yazma arasındaki farkları ortadan kaldırma, halkın okuma yazma oranını arttırma gibi sebeplerden kabul edilir. Üniversite reformu arkadaşlar Darülfünun'un kapatılıp İstanbul Üniversitesi'nin kurulmasıdır. Medeni Kanun ise arkadaşlar 1926 yılında kabul edilir. Kadın erkek arasındaki eşitlik, hukukun laikleşmesi, artık arkadaşlar daha modern çağdaş hukuk sisteminin benimsenmesi olarak kabul edilir. Halk evleri de dün de konuşmuştuk. Cumhuriyetin daha iyi benimsenmesi için açılan evler idi. Cevabımız burada D şıkkı değerli dostlarım. Hadi bakalım.
Geçelim son soruya. Arkadaşlar genelgeler ve kongreler dönemiyle ilgili Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar onaylanmıştır. Tüm yararlı cemiyetler, müdafaa hukuk cemiyetleri birleştirilmiştir. Temsil heyetinin yetki ve görev alanı tüm yurdu temsil eder şekilde genişletilmiş ve İstanbul hükümetinin böylelikle otoritesi sarsılmıştır. Bu bilgilere göre hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar Sivas Kongresi'nin kararları ulusaldır. Zaten bakın mantık olarak da Sivas Kongresi her yönüyle ulusal tek kongredir. Dolayısıyla buna ulaşabilirim. Temsil heyeti mücadeleyi tek elden yönetmeye başlamıştır. Evet, çünkü tüm yurdu temsil eder şeklinde arkadaşlar bir değişikliğe gidilmişti. Evet, Damat Ferit hükümetinin itibarı sarsılmıştır arkadaşlar. Milli cemiyetler ulusal nitelik kazanmıştır çünkü birleştirilmiştir. Ama şunu demek zor arkadaşlar. Erzurum ve Sivas kongrelerine katılan delegeler aynı kişiler demek zor, hatta hani aynı kişiler olup olmadığı bile hani vardır tabii ki aynı kişiler ama hepsi aynı değil arkadaşlar. Arkadaşlar bakın 5 tane soru gayet basit yapılabilir sorular. ÖSYM'nin tarzı diyoruz, ÖSYM'nin tarzı diyoruz size. İşte ÖSYM'nin tarzı bu. Şimdi şunu soracaksınız. Hocam bu tarz sorular ortaöğretimde, ön lisansta, KPSS'de gelebilir mi? Evet gelebilir arkadaşlar. Lisansta gelebilir mi? Evet o da gelebilir arkadaşlar. TYT'de gelebilir, AYT'de gelebilir. O yüzden bundan sonraki sınavlara hazırlanan değerli dostlarım lütfen bu sorular bir ışık, bir gösterge olarak görsünler ve bu sorular ışığında çalışmaya devam etsinler arkadaşlar. Umarım size de biraz biz de yardımcı olmuşuzdur çalışmanız konusunda. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Herkese ama herkese çalışmalarında başarılar diliyorum değerli dostlar.